Erzurum'un Aşkale ilçesinde bugün dört nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yaklaşık on beş saniye süren sarsıntı ilçe genelinde paniğe yol açtı. Deprem sırasında okullarda bulunan öğrenciler öğretmenlerin kontrolü altında sakin bir şekilde okul bahçelerine çıkarıldı. İlçe merkezinde ise birçok esnaf panikle dükkanlarını terk ederek sokaklara koştu. Vatandaşlar uzun süre yaşadıkları korkuyu atlatamazken depremde herhangi bir can veya mal kaybı olup olmadığına ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı.
Deprem oldu. Çok şiddetli bir deprem oldu. Kendimizi kapıya zor attık. Biraz sürdü yani ama güçlüydü yani.
Deprem bayağı büyüktü. Kendimizi kapıya dışarıya zor attık. Büyük bir depremdi. Tabii ki panik içine kapıldık, dışarı attık.
Çok şiddetli deprem oldu. Korktuk vallahi. Camı daydık dışarı kaçtık. Allah yardım etsin. Taşına toprağına katmasın.